Merhaba, Çağ Okulları'nın değerli öğrencileri ve velileri, sevgili öğrencilerim, sevgili velilerim merhaba. Ben Nehir Öğretmen. Evde kaldığımız süreç boyunca sizlerle dikkat ve odaklanma egzersizleri ve çeşitli etkinlikler yapacağız. Ben de bu konuda size yardımcı olacağım ve destek olacağım. Çocuklarımızın dikkat sürelerini uzatabilmek ve sürdürülebilir dikkatlerini geliştirmek adına bu süreçte çeşitli etkinlikler ve egzersizler yapacağız. Velilerimden de bu anlamda destek ve sürdürülebilirlik bekliyorum. Etkinliklerimize ve hatırlamalarımıza yavaş yavaş geçelim. Derslerimde hep anlattığım ve önemini vurguladığım bir şey vardı. Neydi hatırlayan var mı? Hatırlayan. Beyin. Beyinden bahsedeceğiz. Ve hadi yeni bilgiler öğrenerek ve eski bilgilerimizi toparlayarak bir giriş yapalım dersimize. Beynimiz sadece süngerimsi bir doku değildir. Duygularımızı, düşüncelerimizi ve hareketlerimizi birbirine bağlayan bir organdır. Sizlerden bu tanımın üzerine duygularımızı, düşüncelerimizi ve hareketlerimizi birbirine bağlayan organ şeklinde bir resim çizmenizi istiyorum. Öncelikle buradan başlayacağız. Duygularımız, bir düşünelim, duygularımız nelerdi? Düşüncelerimizde neler vardı? Ve hareketlerimiz, bunların hepsini yönlendiren burada bir organ var. Ve bu organın %70'i sudan oluşuyor. O yüzden su içmek çok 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 önemli bir şey. Aynı zamanda oksijen, yani nefes almak da bir o kadar değerli. Önce hadi bir yudum su içelim. Ve sonra hep birlikte bir derin bir nefes alalım. Her öğrenmemizden önce, her masa başına geçmemizden önce, önce bir yudum su, sonrasında derin derin nefesler alarak başlıyoruz ki beynimiz daha sağlıklı ve hızlı çalışsın. Hadi bakalım, hep beraber bir nefes alalım. Bir kez daha. Evet. Şimdi bundan sonra beynimizin %70'i su dedik ve düşüncelerimizi, davranışlarımızı yönlendiren, duygularımızı yönlendiren, birleştiren organımızın adına beyin dedik. Peki dikkat. Dikkat neydi? Acaba dikkat neydi? Dikkat, çevremizde birçok bizim dikkatimizi dağıtacak unsur olmasına rağmen bizim bize verilen görevin, yapacağımız görevin ya da ulaşmaya çalıştığımız hedefin Bizim bunu devam ettirebilmemiz adına sürdürebilme becerisidir. Yani biz bir şeyi okurken ya da bir şeyi incelerken etrafta bir sürü ses olabilir, bir sürü bizi dağıtacak, bizim dikkatimizi dağıtacak sesler olabilir, hareketler olabilir. Ama biz yapmak istediğimiz şeyi sürdürebilmek için ona odaklanmaya çalışırsak ve bunu başarabilmek adına dikkatimizi dağıtmazsak biz bunu başarabiliyoruzdur ve dikkatli çocuklarızdır, dikkatli insanlarızdır. Şimdi sizden bunun için buna örnek olarak bir egzersiz göstereceğim, öğreteceğim. Bunu bu ders için geçerli, başlangıç için yapacağız ama ilerleyen zamanlarda birçok egzersizimiz olacak. Şimdi herkes sevdiği bir kitabı eline alacak. Ben bunu aldım. Herkes sevdiği bir kitabı alacak ve sayfalarını açacak. Ve bu sayfalardan baş harfimiz, ismimizin baş harfi. Benim adım Nehir, baş harfim N. Küçük ve büyük harfle, değil mi? Bunları öğreniyoruz. Velilerimizden destek istiyorum bu noktada. Bunları öğreniyoruz ve sevdiğimiz kitap içerisinden kırmızı kalemle ya da herhangi renkli bir kalemle harflerimizi buluyoruz. Yani benim adım Nehir, değil mi? Nehir'in N harfini bütün bir sayfa boyunca ya da bütün bir kitap boyunca da olabilir. Küçük bir kitabımız, ince bir kitabımız olabilir. Bütün N harflerini yuvarlak içine alıyorum. Sonrasında bu yuvarlak içine aldığım küçük ve büyük N harflerini önce büyük harften başlayalım. İkinci etkinlik olarak küçük harflere geçelim. Bunları daire içerisine alıyorum ve sonrasında sayıyorum. Tek tek sayıyorum. Bir sayfada acaba benim ismimin baş harfinden kaç tane var şeklinde sayıyorum ve bunu saydıktan sonra da not ediyorum. Ve sizlerden bunu sayarken ya da işaretlediğiniz şekilleriyle fotoğraflar istiyorum. Anlaştık mı? Bekliyorum. Sonrasında üçüncü aşama olarak hepsini bir anda yapmıyoruz. Önce işaretlemeyi öğreniyoruz. İşaretledikten sonra ikinci gün ya da üçüncü gün tek tek sayıyoruz ve sonrasında saydıktan sonra gözümüzle sayıyoruz. Anlaştık mı? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye değil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde işaretlemiş olduğum Harflerimi, baş harflerimi sayıyorum. Ve bunları da not ediyorum. Eğer aynı sayı çıkarsa siz dikkatli çocuklar olma yolunda ilerleyen çocuklarsınız. Tebrik ederim. Hadi bekliyorum.